Yamuk Bow'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Knight Online tarihindeki en nadir ve en ilginç eşyalar hakkında konuşacağız. Eminim sizlerin de bu tarz rastladığı eşyalar olmuştur. Çünkü hepimiz uzun zamandır bu oyuna gönül vermiş ve bu oyunu oynayan oyuncularız. Öncelikle söylemek istediğim şey, buradaki itemların hiçbiri bana ait değil ve hepsini internet üzerinden buldum. Yani alıntı arkadaşlar hepsi. Donanım Haber, Forum TR ve Google Görseller üzerinden bulduğum fotoğrafları ben naçizane sizler için derlemeye çalıştım. Umarım hoşunuza gider. Sizlerin de benzer eşyaları varsa videonun altına yorum olarak atabilirsiniz. İstiyorsanız hemen videoya geçelim. İlk öncelikle Rare ve Magic eşyalardan başlayacağız arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bir tane Impact artı 8'imiz var. O zamanlar Rare itemlar sık sık düşüyordu fakat bunların artı 8, artı 9 ve artı 10 olanlarını bulmak çok zordu. Düştüğü zamanlarda bile. Bu ilk itemimizde. İkinci itemimiz ise Horn Crossbow artı 8 Magic. O zamanlar Magic itemları bulmak Rare itemları bulmaktan da zordu. Çünkü şimdiki gibi bildiğiniz gibi oyunda chitin ve shell'ler Magic olarak düşebiliyor. O zaman öyle bir şey yoktu. Yani çok daha nadirdi. Ve Horn Crossbow artı 8 yani gerçekten o zaman bile insanların dikkatini çeken bir itemdi ki hemen internette fotoğrafları düşmüş, forumlara atılmış bu itemlerden bulundu diye. Çok enteresan bir eşya. Burada bir adet Shard MP Recovery'li var. Artı 4. Bu da çok ender itemlerden bir tanesi. Gayet rogue oynayan arkadaşların kullanabileceği sağlam itemlerden bir tanesi. Burada ise çok ilginç bir durum. Priest artı 10 Rare ve Dagger Sword Spear defansı var. O zamanlar için çok aşırı sağlam bir item. Çünkü o zamanlar Weapon Breaker falan da yok bildiğiniz gibi. Yani bunu kullanan arkadaş PK'da yani istediğini yapmıştır diye düşünüyorum. Efsane bir item. Ve söylenen dedikodulara göre şu an hala bu item DS serverında nickini bilmediğimiz bir arkadaşla aktif olarak kullanılıyormuş diye ben duydum. Ne kadar doğru tabii ki de bilemiyorum. Burada gördüğümüz ise Unique Rock Chitin helmetimiz var. Dagger Sword Spear defansı var. Efsane bir item fakat bunun herhangi bir boss'tan düşebileceğini ben zannetmiyorum. Edit item olabilir. Aynı fotoğraftan birkaç adet daha internet üzerinde dolaşıyor zamanında. Yani bu oyunda gerçekten olan bir item. Fakat nereden geldiği hakkında kesin bir bilgi elimizde yok. Burada Dagger 25 kafalığımız var. Bunlar zamanında Cleaver görevinden düşüyordu. Hatırlayan arkadaşlar varsa lütfen yorum yapsınlar. Çünkü Cleaver görevine girerken herkes Dagger defans kafalık düşürmek için çıldırıyordu partide yani. Ben net bir şekilde hatırlıyorum. Hatta bir tane de ben düşürmüştüm buna benzer bir kafalık.
Burada ise Deep Scar artı 10 var arkadaşlar. Bunun da birkaç tane fotoğrafı var. Ares serverında olması lazım. Gerçekten artı 10 rare itemler çok daha nadir bildiğiniz gibi ve bu da hala oyunda aktif olarak bulunan bir item olduğunu ben duydum. Koleksiyoner arkadaşların elinde var. Burada da bir tane artı 9 rare MD'miz var. Bu MD de yine koleksiyoner arkadaşların elinde mevcut Ares ve DS serverlarında. Yine nadir itemlerden bir tanesi. Ve Raptor artı 7'miz var. Fakat bunun ekstra olarak özelliği STR vermesi arkadaşlar. Normalde Raptor bildiğiniz gibi Poison Damage veriyor. Böyle STR veren bir Raptor'da çok oyunda pek rastlayamayacağımız itemlerden bir tanesi. Bir tane Totemic Spear artı 8'imiz var Rare. Bunu da ben ilk defa gördüm. Çok ilginç itemlerden bir tanesi. Linen Belt artı 6'mız var Magic. Bunlar da benim hatırladığım Fire Drake zamanı düşüyordu. Ben buna benzer bir tane düşürmüştüm. Sanırım Dodge veriyordu o da. Pazarda da satıyorlardı ucuz fiyata çünkü hiçbir işe yaramıyordu. Özellikler çalışmıyor bildiğiniz gibi. Yine Raptor'a benzeyen bir itemimiz var. Bu sefer Iron Bow artı 7. Bu da Dex veriyor tabii ki de yine Rogue arkadaşların kullanabileceği ender itemlerden. Zaten pek rastlayamayız bunlara da. Ben pazarda da oyunda da hiç görmedim. Bu tarz hem STR Raptor'u hem de Dex Iron Bow'u. Pazarda bile göremedim oynadığım zamanlarda. Bu fotoğrafta ise arkadaşlar Goblin Shell var. Yani Goblin Shell nedir diyeceksiniz şimdi ama fakat eski oyuncular bilir, Goblin'den Shell düşürmek bir efsaneydi. Biz arkadaşlarımızın arasında iddiaya bile giriyorduk Goblin'den Shell çıkar çıkmaz diye. Çünkü birkaç arkadaşımızda Chitin çıkmıştı. Yani biz Chitin çıkınca zaten kafayı yemiştik ya adam Chitin aldı Goblin'den diye. O zaman başlamıştı zaten Shell'de düşüyor, Shell'de düşüyor diye. Fakat ne pazarda ne de herhangi birinin düşürdüğünü görmedik. Düşmüyor diyenler vardı, düşüyor diyenler vardı. Bir şehir efsanesi olmuştu. Bu itemle birlikte de Goblin Shell'in oyunda olduğunu da görmüş oluyoruz. Gerçekten çok nadir ve efsane itemlerden bir tanesi. En son olarak da geldiğimiz Raptor MP Recovery ile artı 6. Bence bu listedeki en efsane item olabilir. Çünkü Warrior arkadaşlar yani zaten görür görmez yani çıldırmıştır diyeyim. Yani mükemmel bir item giyebilirsiniz. Yani Mage oynayan adam bile gidip Warrior açabilir bu item için. Ben çok beğendim. Bunun hakkında sizin de yorumlarınızı bekliyorum videonun altına. Yani bu rare itemların arasından hangisi sizce en iyisi? Eğer video hoşunuza gittiyse de videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.